Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Tek Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün G T A beş serbest takılma modu çekeceğim arkadaşlar sizinle. Ee, P E S iki bin on altı neden dördüncü bölüm gelmiyor? Ee, beşinci bölüm ya da dördüncü bölüm gelmiyor diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar, e, P E S serimizi sonlandırabilirim. Onun yerine G T A beş serbest takılma serimizi başlatabilirim arkadaşlar. Daha doğrusu serimizi başlattım. Ee, bugün bakalım neler yapacağız. Bu Franklin. Franklin'i biraz değiştirdim. Ne yapıyorsun dostum? Neyse. Ee, arabamızı ya da motora binelim. Bir değişiklik olsun. Gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir gezme yapalım. Gece galiba. Ee, aynen gece. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, güzel arabalar var ya, ben sevdim yani G T A beşi. F P S düşebilir arkadaşlar. Videodan dolayı F P S düşüyor. Kusura bakmayın. Güzel yani. Ee, içeriden de böyle bir görünüm var. Kaskı taktı bu arada. Aynen böyle bir görünüm. Bu motor. Biraz böyle sürelim. Bu benim kornam. Böyle bir korna ekledim. Açın lan. Açın lan yolu. Ana valla trenin altına girelim ha. Eyvallah. Güzel olmuş böyle şeyler ya. Severim. Neyse arkadaşlar, böyle biraz zor oluyor ya. Motor da zor oluyor. Arabada gene güzel de. Şöyle bir gezinelim arkadaşlar ya. G T A beş tanıtayım sizlere. G T A beş kasmıyor aslında arkadaşlar. Videodan dolayı ee, görüntü düşebiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu motor arkadaşlar ben yaptım. Ya sen bir sus Allah aşkına ya. Böyle uzaktan bakabiliyoruz. Güzel ya. Şekil yani. Aa! Çarptım. Çarptım. Benim motor bir şey olmasın lan. Ne olursa olsun. Bu Franklin'in özel yeteneği arkadaşlar. Ee, klavyeden oynuyorum ben. Caps Lock ile basılıyor arkadaşlar. Yani Caps Lock ile açılıyor. Caps Lock'a bir kere basın. Böyle gidiyor. Bir daha basınca duruyor arkadaşlar. Ee, görüntüyü e, nasıl yakınlaştırabiliriz? Yani mesela motorun e, kendi kullanılmış gibi nasıl bakabiliriz? V ile arkadaşlar. V ile tıklarsınız. Bayağı e, bir iki kere tıklarsınız, görürsünüz. Bir kere daha tıkladığımda dışarıdan gözüküyor zaten.
Motor kullanımı bu şekilde. Ee, sizinle bir yolculuğa çıkalım. Hemen mesela ee, ne yapsak? Uzun bir yolculuk yapalım. Ben şuraya gitmeyi çok istiyordum. Videomuz da biraz uzun olur belki. Güzel olur. Neredesin? Nerede? Nerede? Neredesin? Nerede? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya çıkacağım motorla. Hadi gidelim bakalım. Hiç beni yorma, direkt buradan dön ya. Basalım böyle arkadaşlar. Motorla gideceğim. Motorla gitmek güzel ya. Seviyorum motoru ben. Aynen. Basıyor da baksana yavrum ya, nasıl gidiyor görüyor musun? Çok iyi ya. Serbest takılma modları çıkacak. Yapacağım arkadaşlar böyle. Ee, birinci bölüm falan, ikinci bölüm, serbest takılma bir, iki falan. Franklin'in şeklini nasıl isterseniz öyle yaparız arkadaşlar. Sizin istediğiniz gibi araba yaparız. Ee, para var zaten. Buralar sıkışık ya. Bas bas Franklin, bas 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 Franklin. Aha iyi sıyrıldık lan. Aha adamsın lan Franklin. Franklin'in bu arada özel yeteneği şey, ee, araç sürme yeteneği arkadaşlar. Güzel araç sürüyor yani. Hem Caps Lock'a basarak özel yeteneğini açıyoruz. Böyle yani. Evet, gördüğünüz gibi güzel sıyrıldım. Bir tane daha var. Dönüş döndüm döndüm döndüm. Evet güzel döndüm. Aynen. Mesela onu kullanmasam çat diye vurmuştuk yani. Şu an yerdeydik. <laughs> Yani. Evet güzel ya. Sevdim yani ben oyunu arkadaşlar. Ee, orijinal değil arkadaşlar oyun. C D ile aldım. Ee, orijinal yani orijinal C D değil arkadaşlar. Çık lan önümden. Çık baba, bir atar yapıyor bak. Gel lan. Gel. Gelsene. Valla ben gidemem oraya şimdi, uğraşamam valla. Buradan güzel keskin bir viraj alalım. Alamadık keskin virajı. Neyse. Çık lan önümden. Keserim lan tekerini. Vururum tekerinden ha. Evet arkadaşlar, uzun yola buradan gideceğiz şimdi. Bayağı uzun olacak gerçekten. Arkadaşlar motor sürmeyi çok sevdim ben bu oyunda ya. Araba sürme yeteneği falan bunun çok iyi Franklin. Ee, şey de var arkadaşlar. Diğerini de göstereyim arkadaşlar. Neydi onun adı ya? Neyse.
Hatırlamadım. Arkadaşlar yol uzun galiba. Bir gündüz olsun da gündüz görelim oyunu ya. Değil mi? Çık lan önümden. Basarım kornaya. Kornam değişik bir ses ya. Size oyun sesi geliyor mu bilmiyorum ama yani gelse bilerdiniz <laughs> yani. Lan çık çık, geçerim motorlu üstünden ha. Nasıl önü kaldırılıyordu bunun? Böyle telefon açılıyor. Nasıl kaldırıyor bunu? Nasıl kaldırıyordu bu oyunu ya? Frene basınca arkadaşlar turbo patlıyor. Yani egzoz patlatıyor. Lan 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 lan. Ne önüme sürüyorsun lan? İnsan sinyal verir. Pezevenk. Lan. Selektör yapayım mı? Bakın böyle giderken de böyle değişik bir şeyler yapıyor. Toz moz çıkarıyor her taraf. Çarpıyorduk bu arada ha tabelaya. Ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun? Ne korna basıyorsun dayı, adam gibi ya, bir şey dedi sana. Vurayım mı lan seni? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel yani. Ee, görüntüyü, e, grafiği yükseltemiyorum. Yani yükseltiyorum da videoda düşük çözünürlükte oynuyorum. Videoda nedense böyle ya. Ben de anlamadım. Dön lan, dön dön dön. Ay yavrum. Aa bir şey ezdik lan. Lan. Öldün mü? Ölme lan. Lan oğlum ne bileyim görmedim ya. Lan oğlum kafasına ne basıyorsun lan? Yaşıyorum lan oğlum, dur bir. Yaşıyor musun lan? Kanka özür dilerim lan. Dur bakayım nasıl bir şeymiş bu. Allah Allah. Dur böyle yakınlaş bakayım. Yazık kollan hayvana. Üzüldüm lan. Ama önüme atladın ya. Yağmur yağacak lan. Yağıyor hatta. Yok yağmıyor. Yağacak mı? Ne oluyor? Ya şu hayvanı bari kenara tak lan. Yürü kanka. Elime de alamıyorum lan. Ya üzüldüm ya. Of. Neyse oyun lan bu. Ne üzülüyorsun diye diyenleri duyuyorum bile. Konuşamadım ya. Tak lan kaskını. Taksana. O güzel kask. Kanka kusura bakma. Kurt galiba. Yok lan tilki mi kurt mu? Onlar öyle biri bir şey. Yok lan tilki değildir o. Kurt mu tilki mi bilmiyorum ya.
Woo, woo. Yavrum benim nasıl da gidiyor görüyor musun? Arkadan ışık çıkarıyor lan. Özel baba bak mesela özel yetenek gördüğünüz gibi sıyrılıyor hemen. Mesela buraya çarp. Yo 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 deneme deneme boş ver. Tamam vazgeçtim vazgeçtim. Mesela gördüğünüz gibi böyle çok fazla şey ayrıntıya girmeyin. Öyle yaparken valla kaza yapacağım bak. Mesela bunu da göstereceğim size. Böyle. Ya, korkuyorum ya kaza yapacağım diye. Benim ne yapacağım belli olmaz. Aa bak A T V. Yeah. Anasını satayım. Evet. Dediğimi yaptım arkadaşlar. Canım yok şu an. Öleceğim. Kanka pardon ya. A T V bana versene lan. Kanka bana versene A T V. Oğlum lan söz dinle lan. Bekle lan beni. Ya şimdi vurmayın, polis molis gelir. Uğraşamam. Abi cana bak ya. Kaza yaptık. Eşiyor mu lan motor? Kask, kask korudu bizi ya. Geri gel, düşmeyelim de. Kaskımı atmışlar oraya. Evet. Ben basıyorum basıyorum. Çık lan önümden. Oğlum vururum bak hepinizi. Yemin ediyorum sinir oluyorum ha. Ya şitli mişli konuşma lan benimle. Şitli. Adam akıllı olacaksın ha. Tamam abi tamam. Çık lan önümden. Aa dur dur dur. Git lan. Köpek var lan köpek. Sen nesin lan öyle? Köpek değil lan bu. Oğlum bir saldırmasın lan. Yürü lan yürü. Köpek değil o. Kaplana benziyor anasını satayım. Ya buralar hep böyle. Buraya bir çıkalım arkadaşlar da ben size göstereyim. Buradan gidiliyormuş. Düşmeyiz inşallah. Belki de sonunda atlarım. <laughs> Sabah olsun ya. Sabah istiyorum ben. Sabah olsun. Sabah istiyorum. Gel benim ol. Nasıl lan o? Hoca istiyorum. <laughs> Gel ya. Beni... Neyse. Arkadaşlar riskli, riskli buralar ya. Düzgün süreyim. Harbi iğrenç sürüyorum ya. Sürüşüm iğrenç değil mi? Bak, ayrı bir ses koymuşlar böyle gidiş yerlerinde. Gözünüzde polis güzel sonuna. Ya ya bak bak mesela böyle yapacağım. Işıklar çok güzel gözüküyor böyle ya. Abi baksana parlıyor marlıyor. Bizim adamın tipi de değişti. Yok lan aynı. Koca burnu var zaten. Lan ne yaptık lan? Yeri bulamıyoruz. Kaybolduk. Ne yaptın lan? Ha yok yok tamam. Tünelde göstermiyor yeri. Yok, tünel tünel. Ananı satayım. Doğru yol lan. Dur lan. Ne oluyor oğlum ya? Ters mi geldik? Ne yapıyoruz lan? Beni niye geri götürüyor? Sen beni niye çağırdın? Buradan aşağı mı gideceğiz? Yapma ya. Aha böyle mi? Bas dostum.
Lay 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 lay. Amanın amanın. Ne zor bir yer lan burası. Sesim de gidiyor ya. Ne biçim yerlere geldik. Abi gündüz oluyor, çok iyi ya. Oo süper lan. Yukarıdan süper gözüküyor. Dur böyle bu havayı çok severim. Tam sabah ezanı şeyinde. Dur bakayım, baksana abi çok güzel ya. Neyse bir düşmeyelim bir yerlere gidip. Abi benim ne yapacağım belli olmaz, ben düşerim. Aa motor çıkmayacak. Çık lan. Kocaman motor çıkıyor çıkıyor. Bir de yanakları var, görüyor musun motorun? Yeşil yeşil taktım onları. Yok lan. Yanak değil de o, yanak değil de o. Ne biçim basıyorsun lan sen de gaza? Tamam motorcusun anladık da niye kızıyorsun abi ya? Aa uçak lan. Oğlum bunlar ne lan böyle? Ben buna merak ediyorum. Bir ısırır diye korkuyorum ya. Sen nesin lan? O kaplan var be ha. Dağ kaplanı. Ne yapıyorsun lan? Yok lan. Kaplan ne biçim bir şeysin? Yok lan git lan git. Ne bağırıyorsun? Korktum. Isırır mısırır şimdi. Ne yapacağı belli olmaz. Ananı ananı satayım git lan. Evet git adamsın. Bastım bak bak döndürüyor beni oradan. Dön diyor oradan. Ne yolu uzatacağım ya. Zaten zor gidiyor motor. Değil mi? Değil mi motor? Aslında buraya gar atmak var neyse. <laughs> Burada kimse görmüyor zaten. Buradan aşağı uçsak mı? Hayır uçmayacağım. Şaka yaptım. Uçmayacağım. Sabah oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa deniz gör gözüküyor. Gece. Bu ne oğlum? Aa nah çıkar. Lan lan lan. Çok az geri gidelim de hızımızı alıp çıkacağız ha. Oğlum oradan çok da geri gitme lan. Aha! Motor çıkmıyor. Ama oraya çıkmam lazım lan benim. Ha yok yanlış yerden gelmişim ya. Ha ben korkuyorum ya buralardan düşeceğim diye. Bir de beş bin, beş bin alıyorlar ya düşünce ölünce. Can, canımın yarısı yok zaten <laughs> abi. Adam kaza yaptı. İyi ki ölmedim ha. Daha şehirde başlatacaktı. Hızlı da gitmeyelim. Ben korkuyorum buralardan harbiden. Of. Ben bir duralım. Düşme döverim bak. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş ya abi. Oyunun bütün güzelliği belli oluyor. Aa kask gidiyor lan aşağı. Bak yuvarlanıyor bak bak bak. Sen kimsin lan yuvarlanıyor? Yürü git lan. Yürü git lan. Abi gidiyor. Bomba mı atsak lan aşağı? Hadi atalım bari, canım istedi. Wow. Tamam bombayı bırak. Aa ne oldu lan ne? Ne bakayım. Kaskını tak kanka, ölüyorsun sonra ya. Başkasına şimdi. Wow. Biraz daha yukarı çıkalım arkadaşlar, tramvaya bineceğim. Hele motorla. Aa, aa, gidemiyorum. Tramvay mı? Yok lan ne tramvayı? Neydi lan o? Ne tramvayı ya? Tramvay nereden çıktı? Eee salon gidiyorsun ya, bir şeyler böyle yapıyor. Fotoğrafta gösterdim, göstereceğim şimdi arkadaşlar ben size. Görürsünüz bak oraya gidince. Kuş vuracağım kuş.
Evet arkadaşlar. Kuş vuracağım derken kuş yoluna gittik ve güzel bir ölüm. Wasted. Evet arkadaşlar, süper bir ölüm. Vallahi harbiden güzel öldük ya. Ya abi. Ya ne güzel çıkıyorduk ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümü böyle bitirelim. Bir dahaki bölümde inşallah <laughs> çıkarız oraya. Oraya deneyeceğiz arkadaşlar çıkmayı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.